Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Çift hesaplaşma modu, kafatası derisi. Yanımda tabii ki de kuzenim Yiğit var. Başla. Arkadaşlar, iki saniyenizi ayırıp abone ol tuşuna basıp bildirimleri açıp like atıp ve yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ya sen Rosa yanında pin olan birisini nasıl öldüreceksin ya? Kaça kaça oynarsın öyle. Lan 6 yük olmuşlar arkadaşlar.
Arkadaş yapmış olabilir.
Ne?
Arkadaş yapmış olabilir.
İşte arkadaşı yapıyor. He, Bibi.
17.
Bibi arkadaşı. Yiğit öldü mü?
Burada bol gördüm. İnternet.
Geliyor değil mi?
Oo, gördüm.
Görünmez ya, göremiyorum oğlum ben bir yere. Acaba nerede? Gördüm. Yiğit sen nereye gidiyorsun? Ben olaya gidiyorum.
Bibi öldürmeye.
Olay.
Bir tane bibi var burada, bunu öldüreceğim.
Yiğit Yiğit Yiğit. Yiğit öldüm, Yiğit öldüm, Yiğit öldüm, Yiğit öldüm.
Ya bir tane bibi öldü.
Öldüm. Arkadaşlar bir şey olmaz. Ya oğlum videodan önce şeydik.
Videoda neden bağırıyorsun?
Bağıramaz mı bir insan? Hadi başla başla. Arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. İkinci maçımız. Yiğit arkadan şey geliyor. Jake. Arkadaşlar gördünüz. Yiğit sen penal. Ben Rosa alıyorum. Hadi başla. Arkadaşlar bu arada tavşan peni aldım. Görmüşsünüzdür. Elf peni de var. Bir tek yıldız güç yok, yıldız gücü değil, ismini unuttum.
Arkadaşlar şöyle iki takımı da öldürdük. Ay, bir takım öldürdük. Nita ile Rosa. Ay, Rosa demişim.
Oğlum ya.
Nita.
İki kişi bana saldırdı. Şunlar gitme ölürsün.
Ay, Nita ile Brock. Takım.
Artık gitme. Ya yerini belli etmeseydin ya.
Arkadaşlar şöyle ikinci olduk. 73 rütbe oldum. Yiğit. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar biliyorsunuzdur Spot geldi. Aha. Kendisini de belli ediyor. Yiğit gel. Ortaya boş bıraktık. Alayım ben şunu şöyle. Ve öldüm. Yiğit. Yukarıya dikkat et. Boş ver, alma onları. Nasıl şey spot vuramadı. <laughs> Yiğit. Geldim.
Kaç kaç.
Ya herkes bana saldırıyor. Ya oturtuyor ya. Arkadaşlar şöyle şuradan. Şurada şey var. Tik. Arkadaşlar şöyle. Şuradan. Aha. Alayım. Yiğit. <laughs>
Oğlum buradan geçemiyor.
İşte geçemiyorsun, o duvar. Kırılmıyor da. Köşeye sıkıştırdı. Hadi öl. Aha öl öl. Hadi.
Lan bir ölmedi. Lan ölmedi. Yiğit Yiğit sıkıştım Yiğit Yiğit.
Doğdum.
Kurtar beni.
Oo, öldürdüler.
Yiğit Yiğit. Yiğit dur. El Primo öldürür seni. Saklan. Şeyi öldür. Cini. Cini yukarı çek.
O da beni öldürür.
Cini yukarı çek.
Ya. Ama zaten sıkışmıştım, ben ölecektim.
Niye sataştın ki adama?
Bunlar zaten beni öldürecek.
Kupa geldi mi?
Geldi. Eski oyuncumuz. Ama eskiden Crow çıkmıştı Çınar'larda. Çınar, ben ona şey güçlü Çınar Poco daha güçlü diye. Ben de en sevdiği karakter olduğu için. Ama gerçekten de o daha güçlü. Can bastım. Şimdi ben onu alacağım.
Ah be. Arkadaşlar öldüm. Yiğit öldürürsün, Yiğit öldürürsün. Yiğit. Yiğit öldün. Yiğit can bas bas.
Ben onu da alırım.
Hı hı.
Alırım.
Az kalırsa alırsın.
Atsa da alırım ki ben. Ne yapacaksın gerçekten bebe? Beni yenebileceğini mi zannediyorsun?
Evet. <laughs>
Ben J2 aldım ama ben bunu ölmem.
Ama ultim vardı. Yiğit Yiğit.
Ne var? Kaç? Kaç?
Kaça ortada kaldınız kız.
Oğlum ya şey öldürdüler.
Arkadaşlar ya. Adam beleşçilik gibi bir şey yaptı lan.
Gel oynadı. Karakterini değiştir. Ben buyum. Ben senden daha güçlü oynuyorum.
Hiç. Bende akor cihazı da var.
Ne?
Akor cihazı.
O ne be?
Hadi.
Ya babam da aldı. Ben aldım.
Yiğit hadi gidiyordu. Ya gitti. Ya arkadaşlar sonuncu olacağımızı biliyorum ben.
Hı hı.
Gelmiş tane marka alıyorum. Ya yanlışlıkla bastım.
Sen adamlara sataş Yiğit. Ya gitmen şeyden de vurursun. Hı, bize kaldı burası. Yiğit öldüm. Ah be. Akor cihazı var dedim ya Yiğit bende. Az kalsın tiki öldürüyordum, ölüyordum. Akor cihazıyla kurtuldum.
Tamam sen ölmedin mi?
Ölmedim. Akor cihazı vardı yanımda.
Ben öldüm, kaç kaç.
Git git git. Git, akor cihazım da yok arkadaşlar. Hadi. Aha öldürdüm. Yiğit bir tiki öldürdüm. O beni öldürmeyi öldü.
Jake'e saldırıyorum. Jake'i öldürdüm. Ya oğlum ya 900 kaç canı kalmıştı.
Ben geliyorum hemen.
Boom. O öldürdüm şunu. Ay bu öldürmüş. Oğlum onu da aldım bak sana orada cennet.
Hiçbir şey yapamazlar. Siz bana mı saldırıyordunuz pardon?
Oğlum dur onu ben alıyorum.
Arkadaşlar şöyle. Şöyle. Öl. Ben öldürdüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olduk.
Sonuncu olacaksın.
Tekrar var. Yerde oynama yerine.
Hı?
Oynama. Gel, arkadaşlar gel şöyle ayakları hareket falan yapıyor. Hiçbir şey alamadın değil mi Yiğit?
Hı?
Hiçbir şey alamadın değil mi?
Spark var burada alacağım. Ama güçsüz. Oo direkt canı 40 bıraktım. Aa sana öldürecektim. Gördün değil mi?
Öldü zaten.
Ha ben bunun şeyini al. Benim Enes. Ya ayaları attım ya.
Bengi'ye baksan Bengi Bengi mekan sahibi geri geldi. Penny var şurada. Özel gücün varsa bas.
Bastı. Hayır, onu bas. Akor cihazına bastım. Akor cihazı.
Basma oğlum ona. Pam var.
Yiğit gel. Sıkıştırın.
Olur olur. Şurada kaldırır. Görüşürüz. <laughs> Al Enes.
Yiğit. Can basıyorum. Can doldursun.
Bana da bas.
Bastım ikimizi de. Yanıma gel, yanımda olursan ikimizi de otomatik oluyor.
Ben buna mı basayım? Zaten birisi bir şey yapamaz. Bunun özel gücü gelmiş.
Ama akor cihazın bir tane kaldı Yiğit. Değerli kullanmamız lazım.
Ben bunu harcamayacağım. Sonra falan kullanacaksın.
Gel Yiğit saldır.
Dördün kaç oldu?
Ona sıkışsın. Yiğit. Birinciyiz.
Aldım. <laughs> Artık oğlum oğlan yeni Crow almış.
Tekrara bas.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olduk gene.
Bu sonuncu maç. Tamam mı? Videoya göre.
Sonuncu maç mı olsun?
Evet.
Yok arkadaşlar daha fazla izlemek isteyebilirler.
Yok yetti bence oğlum. Başka videolara girebilirler. Kısa olsun ki bitsin.
Yiğit. Önünde önünde dibinde.
Dur.
Öldürdüm.
Oh.
Ölecektin az kalsın.
Oğlum 6 yükümüz oldu 2 dakikada. Ne oldu lan?
Aa, Rosa var lan.
Evet şurada pusmuş, bak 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 bak.
Benim saye.
Yemeyiz biz.
9 yükümüz oldu.
Özel gücünü bize bana da basarsın. Enes özel bak. Enes.
Yiğit.
Oo öldürdüm direkt.
Buradan geçmeyecektin kanka. Yiğit.
Basabilirsin.
Bastım. Yiğit. Yiğit yanıma gel.
Enes. Bas bas. Oh güzel.
Arkadaşlar. Hı.
Ben bunu öldüreceğim.
Gıcık etti değil mi Yiğit?
Buraları falan kırayım.
Yiğit buraları biraz sıcak bastı değil mi?
Enes ben şey aldım da Rosa doğdu. Yoksa ölürsek tamam.
Sen bizi mi öldüreceksin?
Aa.
Arkadaşlar bir maç daha yapalım istiyorsanız.
Kaybetsin bitsin. Bitsin.
Şöyle tekrar bas.
Sonuncu maç. Ne kadar kutumuz oldu acaba? Sonra video bitmeden onları çatır katır açalım. Tamam. Ama senin büyük kutun var, karakter çıkabilir. Ben küçüklerini biriktireceğim. Sen büyük kutuyu aç. Ben açmayacağım. Sen büyük kutuyu aç, arkadaşlara yapalım.
Sen de atacaksın.
Ama benim küçük kutularım var. Sen büyük kutuyu aç sadece. Benim vardı büyük kutumu açmadım. Açtım ben.
Tamam.
Sen büyük kutuyu aç.
Lan şu
Güzel şeyler çıkarmışım karakter.
arkadaşlar şu Carl var ya arkadaşlar, o benim arkadaşlıktan arkadaşım.
Oh Pro. İsmi.
Evet aynısı.
Yok uydurma.
Hayır uydurmuyorum. Arkadaşım. Videosunu gösteririm.
Ama aynı kulüpte
Arkadaşlıktan çıkarmadıysa gösteririm arkadaşlar. Gerçekten de o lan. İsmi aynı.
Aynı olabilir ama o olamaz.
Nereden biliyorsun?
Arkadaşın o.
Yiğit bastım Yiğit.
Ama yine de öyle.
Öldüm. Arkadaşlar bir şey olmaz.
Sonuncu maçta bittiğine göre.
Şöyle.
Bir kutunu aç.
Dur ilk önce gel Yiğit. Yiğit yanıma gel Yiğit.
Ben de dükkandaki kutumu mu aç?
Aç.
Kafasız.
Bak. Nerede gel. Arkadaşlar şöyle bakalım. Hadi. Vardı. Nerede?
6000 kupalarda olamaz.
Yok. Hadi.
Tamam git git.
Hadi, hadi vardı lan. Nerede?
1000 kupa olamaz. Belki alacak.
Yok yok.
Ay Yiğit Bulut.
Ben o değilim 4000 kupalar, 5000, 6000, 5000 kupalardayım ben.
Arkadaşlar yokmuş ama bir şey olmaz.
Bir kutunu aç.
Arkadaşlar yine de abone ol tuşuna basıp bildirimleri açıp yorum yapıp ve like atarsınız. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. İlk önce şansımıza bakalım. Arkadaşlar şöyle gelelim.
Bence bayağı vardır. Efsane bir şansı.
Şöyle esanslar çok az. 500 ay 0.0 549.
Gizemli savaşçı falan. Bence çıkar.
Evet. Gizemli savaşçı 0.5, destansı şansı 0.5, Süper Ender şansı 1.22 1 nokta.
Oo, Süper Ender Jack çıkabilir.
Şöyle arkadaşlar açalım. Karakter çıkmadı. Arkadaşlar bir daha çıkmadı be.
Ya oğlum ya.
Hop. Arkadaşlar benim videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Evde de kalın. Uyarıyorum.